Herkese merhabalar. Sevgili hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine iki renkli bir çalışma yapacağım size. Bakın, iki renkli ipim var elimde. Birisi beyaz, bir tanesi kırmızı. E, tığ numaram üç buçuk milim. E, tığımı biraz kalın tuttum. E, bu örnek biraz daha kalın tığla yapıldığı zaman çok daha güzel duruyor. Çok e, ince numarayla yaptığımızda sıkı oluyor, güzel olmuyor. Şimdi öncelikle dört ve katlarının zincirini çekerek örgümüze başlayacağız. Bakın bir, iki, baştaki zinciri saymıyorum. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört şeklinde istediğimiz uzunlukta zincir çekelim. Zincirlerimizi, ilk sıranın zincirlerini birazcık gevşek çekelim. üç, dört, üç, dört. Evet, ben örnek çıkarmak için bir bu kadar zincir yeterli. Şimdi zincirimi çektikten sonra tığımın başına ipimi alıyorum. Bakın ilk sıramızda yarım trabzanlar yapacağız. Tığımın başına ipliğimi aldım. Bakın ilk zincirime ipliği alıyorum ve bir yarım trabzan yapıyorum. Tığımın başına ipliğimi alıyorum. İkinci zincirime bir ilmek alıyorum. Bir yarım trabzan. Tığımın başına ipliğimi alıyorum. Bakın üçüncü zincirime bir yarım trabzan. Sıranın sonuna kadar her ilmeğe bir yarım trabzan yaparak sırayı tamamlayalım. Bakın ilk sıramı bu şekilde yarım trabzanlar yaparak tamamladım. Ee, biraz önce de dediğim gibi zincirlerimizi çekerken dört ve katlarını çekelim. Yani dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi şeklinde sayarak devam edelim. Ee, zincirimizi biraz da fazla çekelim. Eğer zincirimizde fazlalık kalırsa onu da bu şekilde kesiyoruz. Hafifçe ipliğimizi çekiyoruz. Devam ediyoruz. Bakın örgümüz bu şekilde devam ediyor. Şimdi sıranın sonuna geldim. Bir zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Örgümü çeviriyorum. Bakın hemen şurada bir, iki, üç ilmeğimiz oluştu. Bakın bir, iki, üç tane çizgi var.
Şu öndeki çizgiyi bırakacağız. Bakın arkadan devam eden çizgilerden tığımı batırarak sık iğne yapacağım. bir, iki, bakın şu öndeki çizgi önüme doğru kalacak. üç, dört, ipsiz sık iğneler yapacağız. Bu sıraya da sıranın sonuna kadar sık iğnelerimizi devam edelim. Hanımlar, ben bu sık iğnelerimi yaparken siz de eğer kanalıma abone değilseniz abonelikler tamamen ücretsizdir. Abone olup bildirim tuşunu da açarsanız bir dahaki videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Evet, sıranın sonuna geldim. Şimdi burada ipimi bırakıyorum, beyaz ipimi kırmızıya geçiyorum. Kırmızı ipliğime hemen şu şekilde geçiş yapıyorum. Bakın bir, iki zincir çekiyorum. Alttaki beyaz ipliğimi de hafifçe çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Şimdi e, kırmızıyla ilk sıramızda tekrar yarım trabzanlar yapacağız. Tığımın başına ipliğimi alıyorum. Bakın ilk yuvama bir yarım trabzan. Tığımın başına ipliğimi alıyorum. İkinci yuvama bir yarım trabzan. Bu şekilde bu sırayı da sonuna kadar devam edelim. Evet, sıranın sonuna geldim. Sonuncu yarım trabzanımı da yaptım. Şimdi iki zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Sevgili hanımlar, bakın beyazla iki sıra yaptık. Kırmızıyla üçüncü sıramızı yaptık. Şimdi örneğimizi kuracağız. Bakın iki zincirimi çekmiştim. Hemen bir tane sık iğnemi yapıyorum. İkinci sık iğnemi yapıyorum. Üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Tığımın başına ipliğimi alıyorum. Bakın dördüncü sık iğnemde örneğimi kuracağım. Bakın bir, iki, üç, dördüncü yuvama bakın şuraya tekrar sayıyorum. Yanlışlık yapmayalım çünkü bu örneğimiz kaymaya çok müsait. Şimdi bakın bir, iki, üç, dördüncü sırama tam şuraya bir örnek kuracağız. Tığımın başına ipliğimi alıyorum ve bakın dördüncü yuvaya beyazdan bir ilmek alarak ipliğimi hafifçe uzatıyorum ve bir uzun trabzan yapıyorum.
Tam arkadaki ilk yuvamıza değil ikinci yuvamıza bir sık iğne yapıyoruz. Üçüncü yuvamıza bir sık iğne, dördüncüye bir sık iğne. Bakın bir, iki, üç tane sık iğne yaptık. Şimdi tığımın başına ipliğimi alıyorum. bir, iki, üç, dördüncü yuvama bakın bu şekilde tığımı geçiriyorum. Tam arkasındaki ilmeği bırakıyoruz ve devam ediyoruz. bir, iki, üç. Tığımın başına ipimi doluyorum. Bakın bir, iki, üç, dördüncü yuvaya örneğimi kuracağım. Tam arkasındakini bırakıyorum. bir, iki, üç. Tığımın başına ipimi alıyorum. bir, iki, üç, dördüncü yuvamdan ilmeğimi çıkarıyorum ve uzatarak yapıyorum. Bakın bu şekilde sırayı tamamlayalım. bir, iki, üç ve dört. Şimdi ipliğime geçiyorum. Bakın bir, iki zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Tığımın başına ipliğimi alıyorum. Bakın ilk yuvaya atlıyorum. İkinci yuvaya bir yarım trabzan, iki yarım trabzan, üç yarım trabzan, dört yarım trabzan. Sıranın sonuna kadar beyaz ipliğimizle yarım trabzanlarımızı tamamlayalım. Evet, sıranın sonuna geldim. Bakın tığımın başına ipimi doladım. Sonuncuyu aldım. Bakın üç tane ilmeğim var. Üçünü birden topluyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Bakın ilk yuvamıza tekrar şu öndeki kendimize doğru bakan kısmını bırakıyoruz ve şöyle arkadan alıyoruz. Bir sık iğne, iki sık iğne, üç sık iğne. Dördüncü sık iğnemizde örneğimizi kuruyoruz. Tığımın başına ipliğimi aldım. Bakın bir alt sıradaki kırmızıdan belinden dolayarak bir uzun trabzan yapıyorum. Tam arkasına denk geleni bırakıyorum. Devam ediyorum. iki, üç. Tığımın başına ipliğimi doluyorum.
Bir tane atlıyorum. Üç tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde devam ediyor. Biraz dikkat isteyen bir örgü. İlk sırada örneğimizi kurarken yanlışlık yapmazsak sonuna kadar devam eder. Ama arada bir kontrol etmekte fayda var. Arada üçer tane sık iğnemiz var. Bakın bunu atlıyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi beyaz ipliğimi bırakıyorum. Kırmızıya geçiyorum. Bakın bir, iki zincirimi çektim. Hemen ilk yuvamıza yarım trabzan yaparak devam ediyorum. Renk geçişlerinde ilk sırada yarım trabzan yapıyoruz. İkinci sırada örneğimizi kuruyoruz. Ben şu anda iki renkli çalıştım. Bunu isterseniz dört beş renkli de çalışabilirsiniz. Ben hiç çalışmadım ama tahmin ediyorum ki çok daha güzel bir motif ortaya çıkacaktır. Batik iplikle çalışmıştım daha önce. İpliğimin rengi biraz koyu olduğu için pek göstermemişti. Özellikle şimdi açık renk seçtim. Beyaz koydum arasına ki örneğimiz kendisini tam göstersin. Evet, sonuncuyu da yaptım. Bakın bir zincir çektim. Örgümü çeviriyorum. İki zincire çevirdim bunu. Sonlarda ikişer zincir çekiyoruz. Evet, bir, iki, üç. Üç tane sık iğnemi yaptım. Tığımın başına ipimi doladım. Bakın bir alttaki uzun trabzanımın arasından aldım. Bir tane atlıyorum. Devam ediyorum. bir, iki, üç. Tekrar tığımı doladım. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bir tane atlıyorum. İkinciden devam ediyorum. Evet, sıranın sonuna geldim. Şimdi iplik değiştireceğiz. Kırmızıyı bırakıyorum ve beyaza geçiş yapıyorum. Beyazla da şimdi yarım trabzanlarımı yapacağım ve devam edeceğim. Örgümüz bu şekilde devam ediyor. Bakın ben daha önceden bir parça çalışmıştım sizin için. Büyük bir parça. Bakın büyük parçamız da bu şekilde olmuştu.
Örgümüz aslında çok kolay ama birazcık dikkat isteyen bir örgü. Ama sonuçta çok güzel bir motif ortaya çıkıyor. Örneğimizden çok güzel bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Bebek hırkaları da çok hoş olur. Bebek şapkaları, bebek atkıları, büyükler için şallar, yelekler, hırkalar her yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Bakın arka tarafını da göstereyim. Eğer bebek battaniyesi yapacak olursanız arkalı önlü kullanabilirsiniz. Kenarına da aynen bu şekilde bir iki sıra kenar oyası geçerek bebek battaniyesinde de gayet güzel durur. Hanımlar bugünlük de bu kadar. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.